Büyüklerden biri vefat etti. Mezarda ölümünden sonra gördüler onu rüyada. Dediler ki Allah sana nasıl muamele etti? Dedi ki bütün satırlar, sözler gitti, geçti gitti. Huzura çıkarılınca ne laf kaldı, ne söz, ne kelam. Hiçbir şey kalmadı. Allah dedi ki bana ne ile geldin? Dedim ki ya Rabbi sana işte kırk altı hacla geldim. Allah dedi ki bütün haclarını sana iade ediyorum. Rızam yoktu benim orada. Dedim ki ya Rabbi sana şu kadar bin hatimle geldim. Hiçbirini kabul etmedim dedi. Ya Rabbi sana seninle geldim. Şimdi oldu dedi. Sana seninle geldim ya Rabbi. Şimdi oldu dedi. Allah'a Allah'la gitmek lazım. Hazır mısın gitmeye? İnşallah hazır olalım yani. Çünkü bize sorulmadan vakti gelecek. Vakti gelince Rabbim çektirmeden götürecek kendine. Kendine kul, Habibine ümmet etmek için.